Bülent Bey ile beraberiz. Bakalım bu araca nasıl bir işlem yapacaklar? Evet, biz programda birçok ürünü tanıtmaya başladık. Bugünkü işlemde bizi neler bekliyor?
Evet. Bugün aracın üzerinde hibrit boya koruma işlemi uygulayacağız. Bu boya koruma işleminde Sonax'taki tüm boya koruma hizmetleri gibi önce yüzey temizliği yapılacak. Boya yüzeyi inatçı kir ve lekelerden temizlenecek. Daha sonra boya yüzeyindeki çizikler kontrol edilerek boya yüzeyindeki çizikler giderilecek. Ardından parlatma işlemi uygulanacak ve ardından hibrit boya koruma işlemi uygulanacak boya yüzeyine.
Hibrit boya koruma nedir? Çünkü biz 3 tipten bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Nedir bunlar ve hibritin diğerlerinden farkı nedir?
Evet, güzel bir soru. Hibrit boya koruma Sonax'ın en son üretimlerinden bir tanesi olmakla birlikte şöyle açıklamam gerekiyor. Hibritin kelime anlamına baktığımızda hibrit melez anlamına gelir aslında. İki farklı yapının bir araya gelmesinden oluşan başka bir yapı gibi de tanımlanabilir. Burada da aynı şekilde nano ve seramik boya korumada bildiğimiz üzere silisyum katmanların nanoteknolojiyle boya yüzeyine tutunması ve sert bir yapı oluşturması üzerine çalışma yapılıyordu. Hibrit boya korumada durum biraz farklı. Yaşayan boya yüzeyleri oluşturma anlamına yola çıkılmıştır. Burada boya yüzeyine sürüldüğü anda daha sonra uygulamalarımızda göreceğiz. İlk katta canlı organizmalarla boya yüzeyine tutunuyor. Arada inorganik organizmalar bulunuyor. Üstte de tekrar canlı organizmalarla üç katlı bir yapı oluşuyor boya yüzeyinde. Burada boya yüzeyine farklı ışınlar altında farklı renk efektleri vermesini sağlıyor bu koruma. Örneğin bulutlu havada, güneşli havada, yağmurlu havada farklı renk efektleri ve çok kuvvetli bir parlaklık veriyor. Bunun yanı sıra da kireçli su lekelerinden ciddi şekilde boya yüzeyini koruyor. Bunda yalnız koruma süresi yaklaşık 6 ay gibi bir süreyle de sınırlı. Araca boya koruma işlemine başlıyoruz. Öncesinde birinci aşama olarak yüzeydeki inatçı kir ve lekelerin temizlenmesi işleminde kille temizlik yapacağız yüzeye. Fakat öncesinde eğer boya yüzeyinde başka inatçı kir ve lekeler varsa, örneğin reçineydi, örneğin zift veya beton artıkları, bunların da temizliğinin yapılması gerekli tabii. Şu anda bu aracın yüzeyinde bunları görmediğimiz için önce kil temizliğiyle işleme başladık. Boya yüzeyindeki inatçı kir ve lekeleri temizledik. Şimdi boya yüzeyindeki çizikleri net olarak görebiliyoruz ve şu anda boya yüzeyindeki çizikleri giderme işlemini uygulayacağız. Yaklaşık bu süre bir 2-2,5 saat civarında sürecektir boya yüzeyindeki çalışmamız.
Çizikleri giderilmiş olan boya yüzeyine şimdi parlatma işlemini uyguluyoruz. Çizikleri giderilen, daha sonra parlatılan boya yüzeyi özel bir spreyle cila yağlarından arındırılarak koruma işleminin yapılmasına hazır bir yüzey oluşturuluyor ve koruma işlemine de başlıyoruz.
Evet, 7 yaşında bir araç buraya geldiğinde oldukça kirliydi. Boyasında ince kılcal çizikler de vardı. Çok net bir şekilde görüyorduk. Sizler de ekranda öncesi ve sonrasını görebiliyorsunuz. Şimdi Bülent Bey, bu araç 7 yaşında bir araç olarak daha önce hiç bakım yapılmamış. Geldi. Neler yaptınız? Nasıl işlemlerden geçti? Başka neler yapılabilir ve bu işlemler her araca yapılabiliyor mu?
Şimdi şöyle, boya koruma işlemleri daha evvel Sonax'ta da belirttiğimiz gibi 3 farklı yöntemle yapılabiliyordu. 3 farklı şekilde yapılabiliyordu. Bugün hibrit boya koruma işlemini yaptık. Her araca yapılabilir, sıfır araçlara uygulanabilir, kullanılmış araçlara uygulanabilir bu koruma sistemi. Burada Sonax'ın her boya koruma sisteminde olduğu gibi önce boya yüzeyi inatçı kir ve lekelerden temizleniyor. Bu işlemi araca da uyguladık. Daha sonra temizlik işlemi sonrası yüzeydeki çizikler görülüyor. Çiziğe göre ürün tespiti yaparak çizik giderme işlemleri yapılıyor. Daha sonra yüzey parlatıldıktan sonra özel bir spreyle cila yağlarından arındırılıp koruma işlemi yapılıyor. Biraz evvel vurguladığımız gibi hibrit boya koruma işlemi yapıldı. Boya yüzeyinde enteresan ışık kırılmalarına neden olan aşırı bir parlaklık veren bir koruma sistemi. Ama dediğimiz gibi garanti şartları açısından da yaklaşık 6 ay süreyle boya yüzeyi bu parlaklığını ve ışıltısını koruyacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Buradan araç koruma ürünlerini, bakım ürünlerini sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Hangi ürün nasıl kullanılır, ne kadar süreyle kullanılır, ömrü nedir, ne işe yarar, sonuçları nedir? Bunları canlı şahit oluyoruz. Burada test ediyoruz. Aslında en önemlisi de bu. Her zaman söylediğim gibi inandığınız markaya, güvendiğiniz markaya yatırım yapın.
Sağlık kurallarına uyup uymadığına bakın. Arkasındaki ürünün içeriklerini lütfen okuyun. En önemlisi insan sağlığı. Dolayısıyla insan sağlığına zararlı ürünleri tercih etmeyin. Burada marka bağımsız sizlere bunu söylüyorum. İnsan sağlığı, aracımızda taşıdığımız çocuğumuzun sağlığı çok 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 önemli. Bu nedenle güvenlikli, sağlam ürünleri, sağlık yönünden uygun ürünleri kullanın. Sonunda da aracınıza böyle bakarsanız, hani bir laf var ya, bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur diye. 7 yaşına kadar hiçbir işlem yapılmamış bir araç bu hale geldi. Ama siz aracınızı aldıktan sonra belli periyotlarda doğru bakımları yaparsanız ilk günkü güzelliğini, tazeliğini, canlılığını, boyanın o parlaklığını korumanız mümkün.